İngiltere Championship takımlarından Hull City'yi alan Acun Ilıcalı'nın Fatih Terim'den randevu istediği öğrenildi. Galatasaray'da Fatih Terim dönemi resmen sona erdi. Acun Ilıcalı bu ayrılığın ardından harekete geçti. Ajansspor'un haberine göre, geçtiğimiz günlerde İngiltere Championship takımlarından Hull City'yi aldığını açıkladı. T V sekiz ve Exxen platformlarının sahibi Acun Ilıcalı'nın Fatih Terim'den randevu istediği öğrenildi. Acun Ilıcalı'nın yanlış anlamaları engellemek amacıyla özellikle resmi açıklamayı beklediği belirtiliyor. Galatasaray ile yollarını ayıran Fatih Terim'in bu randevuya cevap vermesi bekleniyor. Ayrıca Acun Ilıcalı ve Fatih Terim'in yakın dostlukları ve son zamanlarda sık sık Fatih Terim'in Hull City'ye sıcak bakacağı yorumlarına sebep oldu. Bugün Florya tesislerinden ayrılan Fatih Terim'in çok üzgün olduğu ve bir süre ailesiyle zaman geçirmek istediği, önümüzdeki sezon önceliğinin Avrupa olacağı ifade edildi. Randevu talebinde Hull City ile alakalı bir görüşme gerçekleşme. Hull City için ismi geçen Şota Arveladze'nin İngiltere'de hala çalışma izni alamamasından dolayı yönetimin farklı isimlere yöneldiği belirtildi.